ilahi cevap demek. Eşin evini terk mi etti? Çoluk çocuk ortada mı bıraktı? Ya Müntekim ile pişman edici bir hesap geliyor demek. Kalbi paramparça olana bu esma şifa demek. Patronundan haksızlık görenlere, iftiraya uğrayanlara, hakkını yiyen iş arkadaşına karşı ilahi koruma demek. Nazar edenlere ve gizli düşmanlara karşı Ya Müntekim koruyucu bir zırh demek. Kötülük planlayanlara ilahi darbe, arkadan konuşanlara karşı görünmez koruma demek. İçindeki öfkeyi yakar bu isim, seni temizler, arındırır, intikamını senin yerine alır demek. Adalet beklerken kalbine sükunet ve sakinlik verir. Aile içi haksızlıklara karşı, komşularının haksızlık ve fitnesine karşı ilahi koruma demek. İftiracılara karşı ilahi tokattır bu esma. Sana tuzak kuranları ilahi adalete çekendir bu esma. Ya Muntakim ile ilahi adaleti ne yapacağız? Dua ile çağıracağız. Nasıl mı? Örnek dualar vereceğim size. Zulmün duvarlarını yıkmak için işte olsun, evde olsun, akraba ortamında olsun. Ya Muntakim, çalıştığım işte zulüm var, haksızlık var, adam kayırma var. Sen zulüm duvarlarını onların üzerlerine yık. Beni onların haksızlığından kurtar. İlahi adaletinle hakkımı al. Beni koru, kalbime huzur ver diyebilirsin. Ya Muntakim, biliyorum kul hakkı asla zayi olmaz. Ben susuyorum, sen konuş. Hakkımı yiyenlerin ellerini bağla, dillerini sustur, adaletini göster onlara. Amin diyebilirsin. Seni aldatan veya ortada bırakan eşine ya da evlilik öncesi ortada hiçbir şey yokken sıvışan sevgiliye karşı. Ya Muntakim, kalbimi paramparça edenler var. Hakkımı sana havale ettim. İlahi adaletinle onların pişmanlığını göster. Ben senin hürmetine